Osmanlı döneminde Sarayı Amire olarak bilinen Manisa Sarayı, Topkapı Sarayı'ndan sonra Anadolu'da yapılan en büyük saray olarak tarihe geçti. Günümüze ulaşabilen tek yapısı olan Fatih Kulesi, iki bin yirmi bir yılında başlatılan röleve, restitüsyon ve restorasyon projeleriyle eski ihtişamına kavuşturuldu. Manisa, bin üç yüz doksandan bin beş yüz doksan beşe kadar şehzadelerin eğitildiği bir sancak merkezi olarak kullanıldı. İkinci Murat tarafından inşa edilen Manisa Sarayı'na Fatih Sultan Mehmet tarafından bin dört yüz kırk altı bin dört yüz elli bir yıllarında Fatih Kulesi eklendi. Saray zamanla tahliye edilip yok olurken Yunan işgali sırasında yanarak yok olan saraydan günümüze yalnızca kule ulaştı. iki bin on sekizde başlatılan proje kapsamında Yıldız Sarayı arşivleri incelendi ve kulenin geçmiş restorasyon fotoğraflarına ulaşıldı. dört yıllık titiz çalışmalar sonucunda Fatih Kulesi özgün dokusu korunarak müze olarak ziyarete açıldı. Manisa İl Kültür ve Turizm Müdürü İbrahim Sudak kule ile ilgili açıklama yaptı.
En son yapılan restorasyondaki fotoğraflarına Yıldız Sarayı arşivinden ulaştık ve o günkü e, birebir orijinaline en yakın şekliyle restorasyonu gerçekleştirildi. Uzun bir restorasyon aşamasından sonrasında kulenin içi öncelikle Kızılay'ın da bir geçmiş olduğundan dolayı girişte Hilal-i Ahmer'i anlattığımız bir bölüm, daha sonrasında üst katlarında ise Şehzadelik Sistemi ve Manisa Sarayı'nı anlattığımız iki bölüm oluşturduk.